Eğer nasıl bir insansanız Polonya'da yapamazsınızı bu videoda göstereceğim.
Kimse size altın tepside bir şey sunmayacak. Bunlar size güç vermeli ve bu şekilde nasıl kendinizi daha iyi geliştirip
Aa, çok soğuk. Çok uygun ya fiyatlar. 188 zloty. Ben her zaman Polonya'yı övdüm arkadaşlar. Nike gerçekten çok uygun. Özellikle bu mağazadaki. 120 zloty arkadaşlar. Polonya'da yaşamak da aynı şekilde buna dahil zor gelebilir. Burası kocaman bir Koçtaş düşünün arkadaşlar. Mesela böyle sürekli translate'le falan uğraşamam <laughs> diyenler de bence. 40 zloty'miş. Mesela bu. Ne kadar bir vintage mağazasına girdik. Ne yapacağım?
Alsak mı bundan?
Perilere mi bakacağım? Farklı şeyler keşfettikçe bence ülkeye bağlılığınız da artıyor. Bu arada bunun Türkiye'de ayıp olduğuyla alakalı bir şey izlemiştim. Bir ay sonra ben yapamıyorum dendiğinde. Şimdi size aldıklarımızı göstereceğim. Markanınkini daha önce kullanmadım ama...
Ben 2016'da geldim. Dediğim gibi o zaman çabalamak zorundaydım. 8. Senem oldu burada.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Umarım çok güzel geçiyordur gününüz. Bir cumartesi gününden daha merhabalar. Bir vlogla daha karşınızdayım. Hemen saat bilgisi geçiyorum. Saat 4'e 7 var arkadaşlar. Hava çoktan karardı ama bu mesele değil artık. Bunu mesele yapmıyorum. Yani alıştım gerçekten. Bugün neler yapacağız? Bugüne neler sığdıracağız? Şimdi birincisi birkaç arkadaşımın doğum günü arka arkaya geldi arkadaşlar. 3 tane falan hediye almam gerekiyor. Ondan sonrasında Old Town'a geçeceğiz. Küçük bir market alışverişi yapmamız gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz burada Noel tatili başlayacak ve 4 gün toplamda tatil olacak. Her yer kapalı olacak. O yüzden normalde biz market alışverişimizi online yaptık. Ama online'da bulamadığımız bazı şeyler vardı. Onları halledeceğiz. Castroma'ya gideceğiz. Castroma neresi? Türkiye'nin Koçtaşı gibi düşünebilirsiniz. Bahçe için böyle eşyaları kapatmak için falan bir örtümsü bir şey alacağız yani. Ondan sonra arada bir yemek yeriz muhtemelen ve Old Town'a gideceğiz. Old Town'da bugün ışık gösterisi gibi bir şey varmış. Ne olduğundan ben de çok emin değilim. Sizle birlikte beraber göreceğiz. Kahvaltımı çoktan yaptım. Kahvemi çoktan içtim. Enerjiyim gerçekten. Bugün biraz daha böyle dışarıda geçecek ve size de Polonya'yı, Varşova'yı, Varşova'daki yaşamı detaylı bir şekilde göstermeye devam ediyor olacağım. Ama kendi hayatımız üzerinden. Bunları yaparken bir de bir konsept ekliyoruz arkadaşlar. O konsept de şu. Ben her zaman Polonya'yı övdüm arkadaşlar. Bu konuda pozitif olmamın sebebi kendi deneyimlerimden kaynaklanıyor tamamen. Çünkü ben pozitif bir süreç geçirdim burada. O yüzden bu pozitifliğim. Ama buraya gelip de geri dönen insanlar da var arkadaşlar. Bu videoda şimdi bu özelliklere sahip olan kişiler yurt dışında yaşamakta zorlanır ve geri döner teorisini kullanacağım. Eşimi de dahil edeceğim bu sohbetlere ve beraber böyle eğer nasıl bir insansanız Polonya'da yapamazsınızı bu videoda göstereceğim. Hadi gidelim. Şimdi ilk durağımız Factory. Factory neresi? Şimdi arkadaşlar bu Ursus'ta var. Bir de Białołęka tarafında var. Bizim eve yakın yani. Orada böyle ünlü markaların daha uygun fiyatlı şeyleri oluyor. Outlet mağazası diyebilirim yani. Mesela işte Tommy'nin, Guess'in falan daha önceki videolarımda zaten bahsetmiştim. Şimdi gidince de birkaç tane parça size gösteririm. Şimdi Emrullah'la konuşurken aklımda direkt ilk başta tek bir özellik geldi ortak. O da memnuniyetsiz insanlar. Eğer ki memnuniyetsiz bir yapıya sahipseniz Polonya'da mutlu olamazsınız arkadaşlar. O da şöyle, aslında bence bu tarz insanlar hiçbir yerde mutlu olamazlar.
Dünyanın hiçbir yerinde
Evet. Bazen o kadar şaşırıyorum ki iki kişi mesela aynı kültürden gelmiş, aynı şekilde yetişmiş. Biri gelip burada çok mutlu bir hayat sürebiliyor ama biri gelip çok mutsuz olabiliyor falan. Mutlu olanları gördüğümde çok seviniyorum tabii ki. Ama mutsuz olanları gördüğümde de şunu düşünmeden edemiyorum. Hani ne mutsuz etti seni gibi. Yani bu ne olabilir mesela? İşte insanlar çok soğuk diye rahatsız oluyorlar. Ya da ne bileyim hava çok soğuk diye rahatsız oluyorlar.
Bir de ekstra memnuniyetsiz insanlar genelde, hani dedik ya dünyanın hiçbir yerinde mutlu olamazlar. Arkadaşlar buraya geldiğinizde ve de gelecek olan kişiler için söylüyorum. Bu bizim için de geçerli. Kimse size altın tepside bir şey sunmayacak.
Evet.
Yani hiçbir şeyi kolay elde etmeyeceksiniz. Bir sürü sıkıntı yaşayacaksınız yani burada belki. Bizim en çok burada gördüğümüz, benim daha doğrusu yani şu anki yaptığımız iş gereğince de aslında biraz bunu fark ediyoruz. Biz fark etme şansımız oluyor. Ben buraya geldim şimdi bu maaşa mı çalışacağım? Bu arabaya mı bineceğim? Bu şekilde mi yaşayacağım? Böyle bir evde mi kalacağım? Bu tür eleştirilerle bu şekilde memnuniyetsizce yaklaşmak hiç kimseye çözüm getirmez. Tam tersine bunlar size güç vermeli ve bu şekilde nasıl kendinizi daha iyi geliştirip hayat standartlarınızı nasıl geliştirebilirsiniz ona bakmanız gerekiyor yani.
Aynen öyle. Bence çok haklısın çünkü yurt dışında insanlar şu kafaya giriyorlar. Ay yurt dışına gideceğim, hayatım kurtuldu. Yurt dışına çıkacağım ve bitti. Türkiye'de yaşadığım zorlukları tamamen geride bırakıyorum gibi oluyor. Ama mesela buraya gelip zorluk çekmeyen insan da tanımıyorum gerçekten. Gelince mutlaka bir zorluk çekiliyor yani.
Yo, çok çok normal.
Diğer bir özelliği videonun diğer kısımlarında <laughs> konuşacağız tekrardan. Şimdi geldik. Bu kadar yakındı zaten. Faktöriye girip biraz alışveriş yapacağız. Hep beraber sizi de götürüyorum tabii ki. Sonra konuşmaya devam edeceğiz. Aa, çok soğuk. Montsuz olmayacak. Bir ara dedim ki montsuz mu geçsem? Yok yani olmayacak. Çok soğuk. Mesela bence soğuk <laughs> seven insan da burada mutlu olamaz. Ya biz de sevmiyoruz soğuğu gerçi.
Kesinlikle.
Hani böyle tahammül edemem ben asla <laughs> yaşayamam diyen bir insan değilseniz.
Ya bence aslında bu da memnuniyetsizlikle alakalı bir şey. Az çok Polonya'ya gelen bir insan burada soğuk olacağını tahmin ederek geliyordur.
Evet.
Sen buraya geldiğinde sürekli bundan şikayet ediyorsan, hayıflanan insanlar da aynı şekilde. Sürekli bir şeylerden şikayet etmek sizi bir yere vardırmayacağı için aslında bunu başında belirtmek gerekiyor yani.
Yani mesela biz de sevmiyoruz soğuğu <laughs> ama yaşıyoruz ve mutlu olabiliyoruz yani.
Yani tabii.
Hani ne yap, hayatımızı mahvetmiyor soğuk. Senin hayatını mahvetmez, böyle sizi aşırı aşırı kötü bir duruma sokmaz yani. Soğuk sadece. Evet. AVM'ye giriyoruz. Mesela şu an Tommy'deyiz arkadaşlar. Böyle kısa kısa size çekmek istedim. Mesela bu tişört 160 zlotiymiş. Şurada bu tişörtün dümdüz olanları vardı. 120 zlotiye falan. Mesela şöyle bir çanta var yine Tommy'nin. Bu 600 zlotiymiş.
Şu
Hayatım. Tahmin et kaç zloty?
70.
Ya öyle dedim ya şimdi.
<laughs> 80. Gömlek falan da var. Düz yeşili var şöyle. 75 zloty. Şu çantaları da göstermek istedim size. Mesela şu çanta şöyle 188 zloty'miş mesela. Şu 226 zloty. Çok uygun ya fiyatlar. Şöyle gelirsek 243 zloty çantalar. Mesela Calvin Klein'e geldik arkadaşlar. 188 zloty şu sweatshirt. Ondan sonra ayakkabı var mesela burada 226 zloty. Siyah bir tişört var. 160 zloty. Ondan sonra başka bir sweatshirt'e bak 314 zloty. Mont var mesela, bakalım montun fiyatı ne kadarmış. Bayağı kalın güzel bir montu 1119 zloty'ymiş. Şöyle bir mont. Bir üst var mesela boğazlı. Gayet güzel kumaşı da 125 zloty'ymiş. Çanta var mesela minik. Çok sevimliymiş bence. 219. Yine aynı şekilde sweatshirt var. 188. Tişört var. Yine aynı şekilde 96, 121. Yine tişört 96. Şöyle bir elbise var mesela. Şöyle göstereyim. 243.
Katında.
And we have
Ot barka.
Şurada mesela bir indirim reyonu var böyle toplu. Şöyle bakalım isterseniz. 1500'ün üzerinden galiba bir de %50. 75 zloty. 151 zloty. Şu mesela bakalım. Bu da bunun üzerinden %50 düşecek ama 194 mesela. Şöyle bir ince mevsimlik bir mont var. Burada bakalım. 160 çok iyi bence bunun fiyatı. Montlar mesela 400 zloty. Bayağı kalın bir mont bu. Böyle eşofman altı var. 190, 184. Şöyle bir eşofman altı var 230. Özellikle ayakkabılarda çok uygun şeyler bulabiliyorsunuz gerçekten. Şöyle bir göstereyim size. Mesela şu 208 zloty'ymiş. Şuna gelsek bu 300. Bu 209. Yine 209. Şu seri hep 209 zloty. Sonra burada tabii numaralarına göre ayrılmış daha da uygunları var. Mesela bu tarz ayakkabılar sınırlı üretiliyor bildiğim kadarıyla. Ve bakın gerçekten 800 zloty ama normal fiyatı işte 1169'muş. 800'e düşmüş. Bunlar Türkiye'de ne kadar mesela bilmiyorum.
Kaç paraymış?
800. Mesela bu 630 zloty. Bu da 900'den düşmüş. Yani mesela normal bir Nike'dan gidip almaktansa önce buraya gelip bir fiyatına bakmak mantıklı bence. Buraya mesela bir Türkiye'den bir misafirimiz falan geldiğinde buraya getiriyoruz biz. Ve Puma'yı da getiriyoruz aynı zamanda. Buradaki Puma ve Nike gerçekten çok uygun. Özellikle bu mağazadaki. Türkiye'ye hediye olarak falan da çok götürüyorlar. Şimdi Guess'e geldik. Size yine birkaç ürün göstereceğim. Şu mesela 120 zloty arkadaşlar. Şu bakalım bu da 120 zloty. Şurası şöyle bütün tişörtler 120 zloty sanıyorum. Şöyle erkek kısmına geçeyim. Sweatshirt Bakalım. 279 zloty. Tıkı var mesela. Yine 120 zloty. Çantalar var mesela. Erkekler için bence çok güzel. Yine 130 zloty. Aynı şekilde şöyle bir bel çantası var. 120 zloty. Fikir veriyordu diye düşünüyorum. Mesela şu mont 939 zloty'ymiş mesela ama inanılmaz kaliteli gerçekten. Şimdi biz alacaklarımızı aldık. Oradaki işimizi bitirdik. Sonrasında bir de Rossmann'a girdik ama Rossmann'ı çekmedim. Çünkü Rossmann yani fiyatlar bence Türkiye ile çok benziyor. AVM'ye doğru yola çıkıyoruz. Dediğim gibi önce Türkiye'nin Koçtaşı olan Castroma'ya gideceğiz. Ama diğer bir özellikten bahsetmek istiyoruz şimdi. O da kapalı olmak arkadaşlar. Dıştan gelen yeniliklere, farklılıklara kapalı olmak ve konfor alanından çıkmakta zorlanan insanlara bence yurt dışında yaşamak, Polonya'da yaşamak da aynı şekilde buna dahil zor gelebilir.
Yepyeni bir ülkeye geliyorsun. Tamamen kültür olarak her şey farklı. Dışa karşı kapalı olan bir insan başka görüşleri veyahut da başka şeyleri benimsemeye, işte onlara karşı hoşgörü göstermeye kapalı olan bir insan dışında büyük bir ihtimalle zorlanacaktır yani.
Bir de böyle insanlar genelde yargılamayı çok seven insanlar oluyorlar. Mesela kendi kültüründeki <laughs> eksikliklere bakmadan, farklılıklara bakmadan karşı tarafın kültürünü komik bulan insanlar mesela. Bunlar da bence burada zorlanırlar. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu insanın gerçekten karakterinde olan bir şey bence. Mesela biz yeni bir şey göreceğimiz zaman falan inanılmaz heyecanlanıyoruz böyle. Sayısız uçağa binmişizdir şu ana kadar. Bilmiyorum, saymadığımız kadar da ülke gezdik. Ama hala farklı bir ülke göreceğimiz zaman, farklı böyle konfor alanımızdan çıkacağımız bir olay olduğunda çok heyecanlanıyoruz ve bu heyecan bana çok iyi geliyor. Ama bazı insanlar böyle olmuyor. Konfor alanından çıkmakta çok zorlanıyorlar ve farklı kültürlere de açık olmuyorlar. Merak etmiyorlar. Bir noktada zaten merak etmeden uzak kalabilirsiniz bence o kültüre. Bu okey. Bu şekilde yaşayabilirsiniz. Ama dediğim gibi o böyle kültürü yargılamak, kendini açmamak, o kültüre sürekli kendini kapatmak bence yurt dışında olan insanların işini çok zorlaştıracaktır. Mesela ben burası için söyleyeyim. Ben yaklaşık neredeyse 6 yıldır burada yaşıyorum. Ve bu yaşadığım süre içerisinde Polonya ile alakalı çok şey öğrendim. Buranın kültürüyle alakalı çok şey öğrendim. Ama hala daha öğrenmeye devam ediyorum. Öğrendikçe de heyecanlanıyorum mesela. Merak ediyorum. Sorular soruyorum. Ama bazı insanlar böyle değiller. Hem bunu merak etmiyorlar hem de dışarıya karşı kapalı oluyorlar.
Aslında şöyle de denilebilir. Yani illa hani buradaki yaşanan insanların, yurt dışına gittiğiniz ülkedeki insanların görüşleriyle siz de aynı görüşleri paylaşmak zorunda veyahut da o görüşlerle yaşamak zorunda değilsiniz ama bu görüşlere hoşgörülü davranıp en azından o görüşler hakkında biraz bilgi sahibi olup bu yaşantı tarzını biraz da olsa anlamaya çalışırsanız daha mutlu olursunuz tabii ki de.
Yani bence yurt dışına çıktığınız zaman hem gezip, görmek, tanımak, bilmiyorum. Deneyim bence paranın her zaman önüne geçiyor benim için.
Evet.
Deneyim çok önemli ya ve deneyimin size verdiği şey gerçekten para veremiyor bence. O yüzden biraz daha böyle heyecanlı olup keşfedici özellik, yani o keşfetmeyi seven özelliği oluyor bazı insanların.
Evet.
Bence bizim ikimizde de o var ve yurt dışında kalmamızı bence o da kolaylaştırıyor diyebilirim. Castroma'ya geldik. <laughs> Hadi girelim. Bu arada arkadaşlar Old Town'da Noel ışıklarını izleme planımız yalan oldu. Çünkü hava soğudu ve Old Town'da gezerken tabii ki de bu şekilde geziyorsunuz dışarıda ve gerçekten soğuk oluyor. Arkadaşlarımız şu an dışarıdalardı ve dedi ki hani çok soğuk, Bence gitmeyelim. Bence de. O yüzden dedik ki biz de onlar hani bize gelin falan dediler. Oo, çok güzel ışık. Onlar bize gelin falan dediler. Bize dedik ki hiç size gelmeyelim. Sizi alalım ve sushi yemeye gidelim. Bence güzel bir plan. Bakalım. Şimdi burası nasıl bir yer? Burası kocaman bir Koçtaş düşünün arkadaşlar. Evle alakalı her <laughs> şey var. Gerçekten burada hani bulunamayacak şey yok bence. O yüzden hani neyin fiyatını göstereceğim falan da bilmiyorum açıkçası. Ama hani gösterebildiklerimden alakasız şeyler göstereyim. Belki size hitap eden şeyler olur. Çam ağaçları var mesela burada. Yapay. Ve fiyat da şöyle mesela şu 130. Şu 278 bayağı büyükmüş. Limon. Çok güzel. Bunlar ne?
Yok hayatım, bunlar değil, o bizim alacağımız şey.
Ben size ne yapmaya çalıştığımızı da <laughs> söyleyeyim. Bizim girişteki askılık bir ara böyle çok fazla insan geldi. Bizim montunu oraya asınca taşımadı tabii ki. O böyle oradan çıktı. Şimdi orayı alçıyla kapatıp tekrardan yapmamız gerekiyor. O deliği bildiğiniz alçıyla kapatıp tekrardan işte dübelle birlikte dübel. Dübel değil mi? B'yle. <laughs> Dübel. Dübelle delip yeniden yapmamız gerekiyor. Çünkü orası iyice açıldı yani. Böyle o delik bayağı büyüdü.
Duruyor. Değil mi?
Mesela böyle sürekli translate'le falan uğraşamam <laughs> diyenler de bence burada yapamaz. Şey almak normalde 5 dakika sürecekse bazen 20 dakika falan sürebiliyor. Bir tane kalmış bir de.
Alçı.
Şundan almamıza gerek var mı? Şu mesela gece lambasına baktım da 40 zlotiymiş.
Gerek yok.
Bırakalım bunu. Bakar mısınız? Şimdi bir vintage mağazasına girdik. Yeni açılmış galiba. Ve çok güzel şeyler var. Mesela bu. Ne kadarmış fiyatı?
150 zloty.
Halı var. Sandalye. Fiyatlar tabii bir tık pahalı. Vintage oldukları için ama çok güzel şeyler var gerçekten. Hı.
Mum mu bu?
Galiba evet.
Çok güzelmiş.
Bak bunlar güzelmiş gerçekten. Bu da benzer bir şey aldık yeni.
Baksana.
Günlük. 35 zloty. Şu var mesela 20 zloty.
Ne olduğunu biliyor musun?
Hı.
Ya böyle işte kundura tarzı eski kösele ayakkabılarda vesaire. Ne koyuyorsun ki böyle kıvrılmasın.
Genişlesin. Ha, kıvrılmasın diye. 60 zloty'ymiş bu. Tablolar da varmış mesela şu 100 zloty. 225, 105, dokuma şu 250 zloty'ymiş. Sandık 160 zloty, sandalye 110.
Alsak mı bundan?
Ne yapacaksın? Perilere mi bakacaksın? <laughs> Mesela bakın AVM'de sıradan bir yerdeyiz ve neyin satıldığına bakın. <laughs> Fiyatları da burada yazıyor. Şurada helvalar var. 15 zloty'ymiş 100 gramı. Ne alaka?
Pasta değil o, helva o da.
Bu da mı helva?
Şurada lokum var mesela. 100 gramı 15 zloty. Böyle bir hediye aldım arkadaşıma. Ve şu BB kremi almak istiyorum. Çok güzel oldu. Testerini denedim de. Böyle çok güzel hediye şeyler yapmışlar mesela. Paketleri şöyle 100 zloty, 70 zloty. Bence gayet uygun fiyatlar. Duş jeli, el kremi falan var içinde. Şöyle 50 zloty'ye falan olanları bile var. Şimdi biz işimizi bitirdik arkadaşlar. Castroma'dakini bitirdik. Atrium'a gittik. Orada da işlerimizi hallettik. Yavaş yavaş sushi restoranına gidiyoruz. Planlar bir tık değişti. Önce arkadaşlarımızla yapacaktık bu planı ama sonra Old Town'a gitmek istemedik soğuk olduğu için. Sonra biz onlara yazana kadar onlar yemek yemişler. O yüzden biz de artık hani evde de yemek hazırlamadığımız için şimdi yemek yiyeceğiz. Bize geçeceğiz. Ondan sonra eğer onlar gelmek isterlerse onlar bize gelecekler. Konumuza devam edecek olursak aklıma gelen bir tane daha özellik de gönülsüz olmak arkadaşlar. Eğer ki buraya gelme sebebiniz sizi motive etmiyorsa yeterince, okul için kendinizi motive ediyorsunuzdur. Ama çok da ben bu okulu başka yerde de okurum ya kafasındasınızdır. Ya da ne bileyim Türkiye'de bunu şey için söylüyorum. Eğer maddi noktada sıkıntılar yaşıyorsanız ve atıyorum Türkiye'de bunu uygun bir şekilde okuyabilecekken buraya geldiyseniz ve buradaki eğitim hayatının sizin kariyerinize Türkiye'de okuduğunuz okuldan daha fazla bir fayda sağlayacağını düşünmüyorsanız bence bu noktada motivasyonunuz düşebilir. Şimdi buraya gelip zorluklar yaşadıktan sonra ya ben bunu Türkiye'de yapardım demek var. Gerçekten bu noktada insanın motivasyonunu yüksek tutması zor olabiliyor. Bu yüzden gönüllü olmak, ben bunu yapacağım, ben bunu başaracağımla gelmek buraya çok daha güzel. Şunu da söyleyeyim, buraya gelmek için çok heyecanlı olan insanlar normalde buraya geldikten sonra, bazıları için söylüyorum, belki %20'lik, %30'luk bir kısmı ilk bir hafta, 2 hafta, hatta bazen bir ay gerçekten depresif haller yaşayabiliyorlar. Bu da çok normal bence çünkü tamamen konfor alanınızdan çıkmış oluyorsunuz. Ailenizin yanında yaşıyorsanız mesela bir anda onlardan uzaklaşmış oluyorsunuz. Yepyeni bir hayat var dışarıda. O yüzden buna alışmak da kolay olmayacak tabii ki. Ama bir yorumda görmüştüm, tam hatırlamıyorum kimdi. Şey demişti, bir eşik var. O eşiği geçince gerçekten mutlu olunuyor diye. Yani ona kesinlikle katılıyorum. O eşiği geçtikten sonra, o eşiğe kadar dayandıktan sonra güzel bir şekilde hayatınızı burada kurabiliyorsunuz bence. Ama bu eşiğe dayanamayıp da dönenler de var. Buna da kesinlikle saygı duyuyorum. Herkes her şeyi başaracak diye bir şey yok arkadaşlar. X konusunda başarısız olmuşsunuzdur ama siz Y konusunda başarılı olursunuz gibi gibi. Bir sonraki bahsetmek istediğim konu da şu. Hayatta zorluk görmemiş insanlar arkadaşlar. Bunu söylerken birazcık böyle kelimelerimi düzgün seçmek istiyorum. Yanlış anlaşılmaya mal vermemek için. Şunu gözlemledim ki hayatın bir noktasında sorumluluk almış, kendini hayatta bir şekilde zorlamış olan insanlar bu tarz değişimlere bence çok daha kolay adapte oluyorlar. Ne demek? Yani Türkiye'de hayatınızın bir döneminde parasızlık çekmişsinizdir mesela. Ne bileyim, istediğiniz bir şeyi çok uzun zaman alamamışsınızdır. Uzun yıllar para biriktirmişsinizdir. Bunun için çalışmak zorunda kalmışsınızdır mesela. Bence bu tarz insanlar gerçekten yurt dışında çok daha başarılı olabiliyor. Ailesi çok zengin olan insanlar var. Mesela maddi noktada gerçekten buraya gelirken hiç düşünmemiş insanlar var. Çok güzel, çok büyük bir şans. Belki de herkesin istediği ama bir şekilde olmayan bir şans bu. Ama o şans elinde olan insanlar da bazen bu tarz zorluklara hiç hazır olmadıkları için burada Çabalayabiliyorlar. Bu kesinlikle bir suçlama değil. Bu çok normal bir şey bence. Yani sonuçta hayatta hazırlıklı olduğumuz şeylerde başarılı oluyoruz. İlk adım attığımız zaman da. Bence yurt dışı da böyle bir şey. Öncesinde benzer bir zorluk çekmişseniz sonrasında bence bir tık daha kolay olabiliyor. Ama bu demek değildir ki ya ben hayatımda çok zorluk yaşamadım. İşte her istediğim alındı, her istediğim yapıldı, sorulmadan, edilmeden. Bu demek değildir ki siz yurt dışında başarılı olamayacaksınız. Asla, kesinlikle böyle bir şey söylemiyorum. Ama diğer bir perspektiften baktığımızda zorluk yaşamış insanların daha kolay adapte olduğunu düşünüyorum ben kendimce. Şimdi artık gerçekten acıkmaya başladık. Güzel bir sushi restoranı bulduk. Bakalım eğer beğenirsek size zaten konumu paylaşırım. Size de gitmek için bir alternatif olur.
Onlar.
Yani
Evet.
arkadaşlar biz buraya bayıldık. Gerçekten bayıldık. Çok beğendim. Hem çalışanlar çok iyi, hem sushi'ler çok lezzetli. Magu Sushi adı. Şuraya yazarım zaten ismini. Bence gidin yani. Özellikle yeni bir yer arayışındaysanız. Biz bayağı bir yere gittik aslında. Genelde güzel yerleri seçmeye çalışıyoruz. Çünkü sushi de hani balık olayının içine girdiği için ve balık konusunda ben birazcık huylu olduğum için çok dikkat ediyorum. Böyle review'ları yüksek yerlere gidiyoruz. Yorumlarına falan da bakıyoruz. Ve yine çok güzel bir yer bulduk. Magu Sushi. Bir de bu hani farklı kültürlere açık olmakla alakalı, keşfetmeye açık olmakla alakalı bir şey söylemiştim ya. Şimdi mesela hani biz Polonya'dayız aslında, sushi ile alakası olmayan bir ülkedeyiz. Ama farklı şeyler keşfettikçe bence ülkeye bağlılığınız da artıyor. Mesela nedir? Burada sadece kebap restoranlarını biliyor olabilirsiniz, Türk restoranlarını biliyor olabilirsiniz. Bu arada ben de hani tam bir Türk yemeği aşığıyım yani. Bu sushi falan çok sevsem de hiçbir şekilde Türk yemeğiyle karşılaştıramam. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Farklı yerler keşfettikçe insan daha da benimsiyor. O yüzden sadece bir yere takılı kalırsanız, sadece bir perspektiften hayatı izlerseniz bir yerde takılıp kalıyorsunuz. Eğer bunun olmasını istemiyorsanız kendinizi biraz daha açmayı deneyin. Polonya'ya yeni gelmiş olabilirsiniz veya gelecek olabilirsiniz. Siz nasıl mesela hissediyorsunuz bu konuda? Yorumlarda belirtin. Ben de merak ediyorum. Yani keşfe açık mısınız? Kendinizi buna hazır hissediyor musunuz? Bu söylediklerimizden sonra yurt dışına çıkmaya karar verdiğinizde siz nelerin beklediğini düşünüyorsunuz? Ne konuda hayal kırıklığına uğrayacağınızı düşünüyorsunuz vesaire. Bunlardan da bahsedin yorumlarda. Gerçekten gittiğimiz restorantı o kadar beğendim ki. Yani en son çıkarken zaten böyle işte paket yaptırdık kalanları. Ve içerisine bir sürü şeker, chopstick, bir sürü şey koydu, paket yaptı ve hani paket yaptığımız sushi de böyle 4-5 tane falan kalmıştı yani. Bu arada bunun Türkiye'de ayıp olduğuyla alakalı bir şey izlemiştim geçenlerde. Bir kadın Amerika'ya gitmiş. Amerika'da işte hep bunu yapıyorum falan diye anlatıyordu. Hani Türkiye'de bunu yapamıyorum diye. Gerçekten bu Türkiye'de yapılmıyor mu? Bu soru bir. <laughs> Çünkü ben bunu hep yapıyorum. Yani ayıp mı ediyorum? Türkiye'de de yapıyorum yani. Çünkü zaten Avrupa'da çok yaygın. Amerika'da falan da çok yaygın zaten bu. Yani oturduğunuz restoranda eğer yemeği bitiremediyseniz kalanları paket yaptırıyorsunuz. Yani bence gayet makul. Ve mesela şu anda bir sushi yedik ve gerçekten 4-5 tane sushi kaldı sadece.
Ama neden onu orada bırakayım ki? Çöpe gidecek yani. Eve götürüyorum. Yarın öğlen yemeğinde <laughs> falan yenir yani bence. Bazı insanlar bir önceki noktada bahsettiğim şeyle bağlantılı aslında. Hayatta çok fazla alternatifiniz varsa arkadaşlar, o birazcık sizin motivasyonunuzu kırıyor. Bu ne demek? Yani mesela diyelim ki ailenizin büyük bir şirketi var Türkiye'de ve siz hani buraya okumaya geldiniz. Yani burada okusanız da okumasanız da Türkiye'de bu işi yapacaksınız atıyorum. Ya da burada okusanız yine ortalama bir işe gireceksiniz. Yurt dışında bir hayat kuracaksınız ama Türkiye'ye gittiğinizde ailenizin firmasında çalışıp gerçekten güzel bir hayat standartlarını da yaşayabilirsiniz. Böyle olunca buraya gelip en ufak bir zorlukta insan şey oluyor. Ya ben bunu neden yapıyorum ki kendimi? Ben bunu neden yaşıyorum? Mesela bu üniversitede çok oluyor genelde. Üniversite öğrencilerinde geliyorlar hani ve üniversite öğrencisinin buraya gelmesi gerçekten kolay değil. Özellikle hani bir danışmanla çalışıyorsunuz, oraya bir ücret ödüyorsunuz, okula bir ücret ödüyorsunuz. İşte uçak biletleri, kalacak yerler vesaire derken ciddi manada masraf yapmış oluyorsunuz. Bir ay sonra ben yapamıyorum dendiğinde gerçekten çok büyük masraf çöpe gitmiş oluyor. Bunu da çok fazla kafaya takmıyorsanız eğer, ailenizin bu masrafı yapmasına acımıyorsanız yani, ama bu hani kötü manada değil. Aileniz bunu çok sorun yapmıyordur mesela. Eğer böyleyse gerçekten motivasyon noktasında sizi ittiren bir şey daha olmuyor. Yani motivasyon noktasında kendinize verdiğiniz motivasyon çok önemli. Gerçekten sizi ileri bir noktaya taşıyabiliyor. Bir de şöyle bir motivasyon var. Dış etkenlerden gelen, yani sizi zorlayan, ittiren, psikolojik olarak belki ya ben işte ailemin yüzünü kara çıkarmayayım, onlar bana güvendi vesaire diyenler olabilir. Bu mantık tabii ki de hani sağlıklı bir şey diye söylemiyorum. Onun sağlıklı olmayabilir bu beklentileri karşılamaya çalışmak ama en azından içinizde öyle bir sizi böyle pushlayan bir motivasyon varsa bu da burada kalmanızı ve buraya yerleşmek için savaşmanızı kolaylaştırır diyebilirim. İşimizi yaptık. Suyumuzu alıp evimize gidip arkadaşlarımızı bekleyeceğiz. Şimdi size aldıklarımızı göstereceğim. Hepsini değil ama yani birkaç tanesini göstereyim. Mesela bunu arkadaşımın doğum günü için aldım ve size şöyle göstereyim. Bir tişört aldım. Rengine bayıldım. Böyle o kadar soft bir rengi var ki tam yansıyor mu bilmiyorum. Tam toprak rengi. Beğenir. Etiketini çıkarayım. Belki denk gelirse bir yerden bir hediye paketi alabilirsem hediye paketine koyarım. Diğer arkadaşıma da şunu aldım. Bu markanın ürünlerine bayılıyorum. Eminim kendisi de çok sevecek. Kokusuna hele bayıldım arkadaşlar. Tester vardı orada. Tester'ından birazcık baktım. Çok güzeldi. O da eminim ki beğenecektir. Uzun zamandır zaten bir BB kremi arıyordum ve denedim tester'ından. Çok güzel, çok nemliydi. Bu da güzel yani. Bakalım denedikçe, kullandıkça size de belki anlatırım, bilgi veririm.
Ya şimdi Castorama'ya gittik ve yanına çiçek mi alacağız? Topun içine. Ben uğraşmıyorum.
Şeyler alalım.
Out of this paradise. I'm talking syncopated Breathing in.
Maskelerden aldım. Size de göstereyim. Bir tanesi şu. L'Oreal'in Triple Action Anti-Aging Mask diye geçiyor. Yaşlanma karşıtı maske yani. <laughs> Daha aslında bunu şeyden dolayı aldım. Birazcık daha parlaklık ve daha böyle yumuşak bir cilt elde etmek için maske. Seviyorum ben bu tarz maskeleri. Yani tek kullanımlık oluyor ama gerçekten etkisi çok büyük oluyor ve uzun gidiyor bence. Bir tane de şöyle ayak maskesi aldım. Bunu da çok seviyorum. Bu böyle bildiğiniz soyulanlardan. Daha önce de kullanmıştım. Bu markanınkini daha önce kullanmadım ama umarım bu da güzel çıkar. Kendi aldım, çok güzeldi. Hiç hasta gibi görünmüyorsunuz bu arada.
Kahvaltı yapacağız. Hayır bak. Ya Mesut dedi. Ya sesim kötüydü. Başım falan dönüyordu. Tamam dedi o zaman dedi. Yemek yiyin falan. İstersen yiyin falan filan.
<laughs> Ne kötü olur var ya.
Tişörtler falan bayağı.
Selamlar tekrardan. <laughs> Biz şimdi eve geldik arkadaşlar ve arkadaşlarımız da geldi. Zaten sufle hazırlayıp getirmişler. Bildiğin böyle çiğ hali vardı. Hemen fırına attık. Onu da yiyeceğiz. Çay içeceğiz. Sohbet edeceğiz. Son söylemek istediğimiz bir özellik daha var. Şimdi onlara da söyledim konunun içeriğini. Ve onların da aklına bir şey daha geldi. Hemen ondan da bahsedip artık kamerayı kapatacağım.
Tabii mesela benim zamanımda ben geldiğimde çabalamam gerekiyordu. Deneme şansım yoktu.
Mesut sen kaç yılında gelmiştin? Mesut sen de bir röportaj mı yapsın peki?
Ben 2016'da geldim. Dediğim gibi o zaman çabalamak zorundaydım. Hatta bayağı dönmek istedim ama öyle bir şansım da yoktu. O yüzden çabaladım ve 8. senem oldu burada.
Teşekkür ederim.
Röportajlara da açığız.
<laughs> Deyip arkadaşlar konuyu da kapatıyorum. Artık kamerayı da kapatıyorum. Çok teşekkür ederim eğer buraya kadar izlediyseniz. Artık lütfen kanala abone olmayı, videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşürüz. Haftaya çok güzel bir video gelecek. Cüneyt'i tanıyorsunuz zaten. Cüneyt'in yanında iki kişi daha gelip onlara böyle Polonya ile ilgili bir sürü soru soracağız. Hatta bu soruların bazılarını bence Instagram'da beraber de belirleyebiliriz. O yüzden Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bu konuda haberdar olmak için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.